Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Dur bir dakika. Analytics. Tamam. Bunu ben normal mi görüyorum? Beni televizyondan bir kişi izliyor mu harbiden de? Siz beni televizyondan mı izliyorsunuz yani? Ya ben yanlış görüyorum ya da orada yanlış yazmışlar. Veya bu <laughs> gerçek, bu ne oğlum? Yani tamam da telefondan, tabletten, bilgisayardan izlemenize bir şey demiyorum da abi, televizyondan nasıl izliyorsunuz beni ya? Cinsiyet. Arapça izliyor beni. Araplar izliyor beni. <laughs> 28 gün gösterim. O değil. Yani bir günde ta bu kadar görüntüleme olamaz yani. 3 saat ve 14 dakika ne abi? 2 dakikada nasıl böyle bir şey oldu? <laughs> Ah, 330 oldu şimdi. 8 beğeni. 8 beğeni. 8 beğeni oldu. İyi, güzel. Hadi bay bay.